Herkese merhabalar. Bugün Bondigo'nun müzikli, sevimli sarı filini bir tanıtmak, bir anlatmak istedim. Anlatmadan geçemeyeceğim bir oyuncak bu. Çünkü kendisi çok küçük ama e, çok sevimli ve çok oyalayıcı. Benim oğlumun en sevdiği oyuncaklardan biriydi. Öyle ki ben bunu ona evde vermiyordum. Çünkü ilgisi artık ona karşı azalsın istemiyordum. Bunu her gördüğünde şöyle bir bir saat bununla oyalanıyordu. O yüzden ben bunu böyle genellikle dışarı çıktığım zamanlar yanımda taşıyordum. Ve işte mızmızlanmaya başladığında, sıkılmaya başladığında hemen çantamdan bu kurtarıcı oyuncağı çıkarıp bebeğime veriyordum. Ve şöyle bir saat, bir buçuk saat daha eğer uykusu da yoksa kazanıyorum. Şimdi içinde melodiler var, müzik çalıyor. Birazdan size göstereceğim. İçeriğinin temiz olduğunu okumuştum, o şekilde almıştım. Çünkü bebek küçükken aldığımız oyuncakların içeriğine çok daha fazla dikkat ediyoruz. Şuradaki diş kaşıyıcıları var. Benim bebeğim bunları çok kullanmadı. Belki de bunlarla dişini kaşıyabileceğini tam çözemedi. Yani diş kaşıyıcılar yerine genelde ben işte havuç, pırasa ya da yeşil soğan, taze soğan hep kullandım. Ama bunları tam o şey yapamadı, çözemedi ama arada bir ağzına götürüyordu tabii ki. Ama genel olarak şöyle tutup kendi kendine oynuyordu. Bebeklerin şuradan kavraması, tutması çok kolay. Ee, yeni doğandan itibaren kullanılabilir, ilgi çekiyor. Şuradaki siyah beyaz kısmı biliyorsunuz, bebekler yeni doğduğunda siyah beyaz görüyorlar. Daha sonra e, ilerleyen aylarda işte kırmızıyı, maviyi, sarıyı görmeye başlıyor. Oyuncak o yüzden uzun bir süre ilgi çekiyor. Çünkü ilk iki ay işte sadece şurayı fark ederken e, ilerleyen aylarda da böyle sağ solu da görmesi, aa burada bu renk de varmış yani ilginç şeymiş bu falan diye çocukların uzun süre e, ilgisini üstünde toplayabileceği oyuncaklardan e, biri. Sevimli bir yüzü var. Ben şöyle bir şey araştırmıştım. Bebekler sevimli e, oyuncaklardan, sevimli yüzlü oyuncaklardan hoşlanır diye. Sonra dedim ki yani e, gerçekten insanlar doğuştan aslında e, güzel şeylere odaklı, güzelliğe odaklı. E, zamanla belki de bazı şeyleri kaybediyoruz. Şu anda onların en saf, en sevimli, en e, mutlu olacağı zamanlar. Bizler de elimizden geldiği kadar onlarla, oyuncaklarla ve güzel etkinlik saatleriyle e, bu büyüme evrelerinde yardımcı oluyoruz onlara. Konuyu dağıttım. Hemen topluyorum. Ee, şey kalem pille değil, böyle yuvarlak küçük piller var ya, ismi aklıma gelmedi, kusura bakmayın. Onlarla çalışıyor. Ee, ses seviyesi yok. Açma kapama tuşu var. Hadi açıp bir melodilerini dinletelim size.
Şurada göbeğindeki yere basınca çalıyor. Şu anda bunu gördü. Bana doğru geliyor. Hala başa sarmadı farkındaysanız hala farklı farklı melodileri var. Hala sarmadı. Başa döndük. Şimdi bir de şu burnu hortumu, filin hortumu ile ilgili bir şey paylaşacağım. Burada biliyorsunuz böyle rengarenk görüyorsunuz ki çok güzel boncuklar var. E, aldığımızda da kutusunda diyordu ki burnunu çevirin ve e, sürpriz müziği yakalayın, melodiyi yakalayın diyordu. Bulduk. Burada da çıktı. Burada da çıktı. Çok güzel bir oyuncak. Kesinlikle tavsiye ederim, öneririm. Dediğim gibi gerçekten küçük ama etkili. Ee, farkındaysanız bebeğim şu anda onu bana ver diye e, istemeye başladı, ağlamaya başladı. Haydi ben bebeğimle oynamaya. Sizler de kendinize iyi bakın. Ee, videomu sonuna kadar dinlediyseniz abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Görüşmek üzere.